Şimdi bu keçi şeytan figürüdür.
Keçi şeytan figürüdür.
Baphomet diye söyledikleri şeytan figürüdür. Detroit.
Şu siz göstermiştiniz burada.
Evet. Amerika'da birçok yerde dikilidir. Hatta burada videosunda gösterir. Alaska eyaleti şeytana dua ederek açılmış, taparak.
Evet, dua ederken gördük.
Şimdi şeytanın alnında 666 yazıyor keçinin alnında.
Bir geri gelseniz arkadaşlar. Keçiye gelin tekrar. İlginç. Ve bu dünyada şu an çok tıklanan, çok merak edilen bir çizgi film.
4 yıl sürmüş bunun yapımı.
4 yılda.
Tabii. Şimdi tabii burada bir durdurun.
Pet Goat değil mi çizgi filmin ismi? Durdurun arkadaşlar.
Yok, tam alnında bir barkod var.
Bir geri gelin, bir tık geri gelin. Evet.
Alnında 666 yazar orada.
Voley de verseniz arkadaşlar ya, daha yakından görebilmem için.
666 klasik şeytanı tanımlıyorlar.
Şeytan.
Onlara göre. Şimdi Batı'nın arka planı pagandır. Hristiyanlıktaki birçok ritüel de pagan ritüelidir. Biraz tabi biraz sonra değineceğim.
Aa, 666 hakikaten.
Hristiyanlıktaki teslisten tutun da Hazreti İsa'nın doğum günü kabul ettiği 25 Aralık bile pagandır. Pagan şeyiyle.
Paganizmi biraz bugün sorguluyoruz.
Paganizm derken bir klasik halkın kabul ettiği pagan var. Bir de bugünkü yeryüzünde oyun kuran aklın Hristiyanlığın üstünde oluşturduğu ritüelleri var. Şimdi bu evet, bu keçide 666 var.
Devam etsin. 666 yazıyor. Direkt mesajla başlıyor.
Apple bilgisayarların da ilk satış fiyatı 666 dolardı.
Öyle mi?
Her şey bakın. Bir okul bak burada şeytanın elleri var bakın. Kuklacı şeytanın eli bakın. Biraz geriye gelirseniz.
Geri gelin, geri gelin arkadaşlar.
Şeytanın eli bakın. Parmakları. Kan var. Kukla oynatıyor. Oynattığı kim? Bush.
Evet, Bush.
Evet. Kaldırın yukarıya.
Hem geçmişten hem gelecekten haberler var.
Bush ne diye başlamıştı?
2001'de
Tanrı adına Haçlı seferlerine başlatıyoruz demişti.
Evet, kilise diyorum.
<laughs>
İkiz Kulelere saldırının ardından Haçlı seferleri başlatmalıyız demişti.
Evet. Evet. Tabii. Şimdi peki Türkiye'de neden bunlar çok konuşulmaz?
2001'de.
Bunlar anlamlı, adam boş yere konuşmuyor ki. Bunun bir karşılığı var. Şimdi burada oynatıyor. Şimdi
Çok ilginç bir çizgi film ya.
bu film şimdi burada bir durdurun, bir şey tanımlayacağım.
Durduralım arkadaşlar.
Bakın. Arkada bir köpek balığı var.
Evet.
Bir tane beynine bir şey bağlanmış adam asmaca gibi bir şey var.
Tahtada. Evet. Doğru.
Bush'un biraz sonra göreceğiz, evrim yazıyor, evolution. Üstte de aydınlanmış, yani balıktan başlatıyor insanı. Beyninde bir aydınlanma olan insana getiriyor. Bu klasik aydınlanma hikayesi var ya. Yani Daha net göreceğiz biraz sonra. Şimdi bu insanların kendi yön ve yönünü okültizmle buluyorlar. Okültizm numerolojisi var, sembolizmi var ve büyüsü var. Bu insanlar yani paranın sahipleri yeryüzünde, teknolojinin sahipleri bunlar. Daha ötesi değil. Yani sürekli tekrarlıyor. Üniversitede bilimi de ana yatırımcı bunlar ama bunlar başka bir dünyanın insanları. İnançları başka, kabulleri başka, akılları başka çalışıyor. Dolayısıyla biz bu aklı okumadan başımıza ne geleceğini bilemeyiz.
Bilemeyiz. O yüzden bu çizgi filmi de gösteriyoruz.
Bunların bizim tabii, Tabii. Evet, devam edelim. Bakın. Bak biraz geriye gelin. Biraz geriye. Yukarıda elini yukarıya kaldırıyor. Bak yukarıda insanın aydınlandığını gösteriyor. Bakın ha.
Evet.
Orada.
Evet.
Tam yukarıda biraz aşağı inerse o şeye
Peki.
getiriyorlar. Aynı şeye bakın.
Devam edelim istiyorsanız.
Aydınlanmış insana getiriyorlar değil mi?
Gördüm. Evet.
Tabii. Şimdi burada evolution dediği evrim. Bu tarafta evet. Bakın bu Çin ejderha beyin ortadan ikiye ayrılıyor. Devam edelim. Şimdi Obama'ya dönecek. Evet. Gördüğünüz gibi Obama'ya geldi.
Obama'ya dönüştü.
Evet.
Obama'ya dönüştü.
Şimdi Obama'ya gül diyorlar. Bak orada lol, yukarıdan lol işareti vardı.
Hı hı.
Bu da İsa'nın 12 havarisi de diyebilirsiniz. 12 kişi var ya. Bak lol diyorlar. Şimdi yukarıdan gül diye şey indiriyorlar. Yani oynatıyorlar şeyi. Biliyorsunuz ya.
Evet.
Yeşil bakın. <laughs>
Hocam çok ilginç.
Yani şimdi bunlar Ekonomist dergisinin kapağını yorumluyoruz ya. Bir yıl önceden, yani önümüzdeki bir yılda neler olabileceğini bize göre böyle olacak diyor. Yani bunun Türkçesi biz böyle planlıyoruz diyor değil mi? Mesela önceki yıllardaki kapakta sarı yelekler yürüyordu, elde bayrak. Kapakta vardı. Fransa'da yürüyor.
Yürüdüler.
Birçok olaya baktığımızda bunu görüyoruz. Çünkü bu geleceği bilmek değil. Yani siz mesela 6 ay sonra bir etkinlik festival düzenleyeceksiniz değil mi falan ilçede. Ben diyebilirim ki köfteciler oraya gidecek şu gün. Bu müneccimlik değil ki, festival varsa köfte satmaya da gidecek oraya değil mi?
Mevlana figürünü verseniz arkadaşlar.
Evet.
Özel olarak Mevlana figürünü aldığımız.
Yok.
Devam etsin mi hocam? Mevlana?
Devam etsin, devam etsin. Çünkü buradaki ana, çünkü bunu analiz etmek tek.
Devam edelim. Peki, devam edelim.
Bakın burada şimdi daire içerisine alınmış. İşte bunun Merkel olaraktan da yorumlayabilirsin. Şimdi elmayı düşürecek. Obama'nın ayağının altına
Yani bu çizgi filmdeki görse Merkel'e benzetebiliriz.
benzetebiliriz, evet. Arkadaki İsa'nın 12 havarisi. Bak şimdi elma geliyor, geliyor, geliyor.
Obama'nın ayakkabısına bakın, ucu piramit gibi, altında bir para duruyor bakın. Açıldı. Bu da lotus.
Evet, orada bir para var.
Evet, bu da lotus çiçeği.
Ne demek hocam lotus? Bir gelsenize geri.
Yani evet.
Lotus çiçeğini görelim tekrar. Bir geri geri.
Evet. Temizliği, yani buradan tertemiz artık yeni bir şeye geçiyor.
Hocam ne kadar her sembolde, her harekette bir anlam var.
Daha çok detay var. Vakit yok. Sadece buna bir program yapılsa bunların düşünce sistematiği çok yansıtmışlar buraya. Her şey okunabilir. Çünkü böyle çalışıyor. Bu insanlar saklı gizli hareket etmiyor. Ne yapacağını net bir şekilde koyuyorlar. Şimdi 15 Mart'ta bir TV'de 24 Nisan'da Anzak gününde IŞİD'de dikkat etmek lazım. Saldırıya dikkat etmek lazım demiştim. Çünkü okuyorum şeyini.
Ve
24 Nisan'da IŞİD'de yakalandı.
24 Nisan'da öyle bir saldırı.
Müneccim miyiz bu? Hayır. Çünkü neyi ne zaman harekete geçireceği 3 aşağı 5 yukarı görülebilir. Türkiye'nin ve bizim tek eksiğimiz hikayeci bir geçmişimiz var millet olarak da. Geçmişi konuşuyoruz. Böyle hoplayan zıplayan göze hitap eden şeylerle mutlu oluyoruz. Akla ihtiyaç duymuyoruz. Bu insanlar da duygusallık yok. Her şey akıl. Limon gibi sıkıyorlar aklı ve gözümüzün içine baka baka operasyon çekiyorlar. Oysa ki problem onların üstünlüğünde değil, problem bizim aklımızın tembelliğinde. Aklı kullanmamamızda. Şov düşkünü, şekil şemal düşkünü olmamızdan kaynaklanıyor.
Okuyamamamızın, evet.
Yani
Bu arada çizgi filmin adını soruyor herkes. Pet Goat değil mi hocam?
evet, Pet Goat 1 ve 2'si var.
1 ve 2'si var. Dünyada 4 senede yapılmış bir çizgi film.
Şimdi bu, evet, bu lotus çiçeğinin sembolünde bir anlamı var.
Bu 7 dakikalık bir şey.
Çamurda bile yetişir, temizliği temsil ediyor.
Yani sizin dediğiniz gibi yeni bir dünya.
Tabii tabii. Evet, devam edelim.
Devam edelim arkadaşlar. Evet. Gelecekten haber veren çizgi filmi yorumluyor Sayın Abdullah Çiftçi.
Obama, bak bunun karşısında terledi Obama. Gördü onu, yeni dünyayı gördü ve şimdi Amerika'ya Amerikan bayrağı yırtılıyor.
Oo, bir dakika. Orada Amerikan bayrağı yırtıldı hocam.
Tabii. Tabii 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 işte. Bizim şeyimiz bu zaten. Her programda konuşuyoruz. Çünkü bu insanlar Amerika'ya biçtikleri rol farklı. Amerika'ya yatırım yapıp var eden Çin'e yatırım yapıyor şu an. Çin'i var edecek.
O bayrağın yarısı Çin'e gitti. Çin üzerinden.
Hayır, burada rolü değiştiriyorum diyor. Ne diyorum ben? Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiliz badisinde vücudunda olanlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikan vücuduna girdi, çıktılar. Çin vücuduna giriyorlar. Kabaca bir şey bu. Her türlü var bir şeye. Yani buradaki şey çok net görünüyor. Kavganın nedeni de bu zaten. Amerika'daki ulusalcılar bunu biliyorlar. Kendi işlerindekinin yol yöntemini biliyorlar. Bu nedenle dünyanın her tarafını kaosa buluyorlar. Çünkü ticaretin olması için teknoloji lobisinin savaş ve kaos olmaması lazım. Barışın olması lazım. Çin ısrarla ne diyor Çin haklı?
Barış diyor, barışalım, kazanalım, ortak filan falan diyor değil mi?
Evet.
Öbür tarafta ısrarla savaş, kaos.
Savaş, kaos. Evet.
Çünkü Kendileri öyle söylüyordu önceden.
darbe.
Barış, demokrasi, insan hakları diye geldiler bizi oydular değil mi? Tüm Afro Avrasya'yı.
Evet.
Şimdi aynı akıl orada tanıyorlar.
Devam ediyoruz çizgi filme. Gelecekten haber veren çizgi film.
İkiz Kulelerin yanışını gösteriyor.
Oo evet.
Geçmiş ve gelecek burada yan yana.
Geçmiş, gelecek. Zaman çizelgesi yok. Devam edelim.
Amerika'yı buzullar. Şimdi biraz sonra evet.
İntihar vardı orada sonra.
Özgürlük heykelinin şimdi yıkıldığını göreceğiz. Bak CIA logosu var. Usama Bin Laden'in göğsünde.
Geri gelin arkadaşlar. Geri geri, geri geri.
Bak CIA logosu.
Ha.
Ay ters, İslam dünyasını kana bulayacağız diyor bakın.
Ayın ters olması İslam dünyasını kana bulayacağız anlamına geliyor.
Tabii. Tabii.
Hocam çok enteresan anlamlar var. Ben bu gözle bakınca şimdi ben bunu normal izledim gitti.
Yok.
<laughs> Devam edelim.
Evet. Bakın petrol kuyusu. Denize dökülüyor.
Aa, petrol kuyusu var orada.
Tabii. Devam edelim. Bak denize dökülüyor. Arkasından Özgürlük heykeli.
Özgürlük heykeli.
Özgürlük heykelinin altında burada tam görünmüyor da. Şimdi burada durun, burada durun.
Yeni bir Durduk.
Özgürlük heykelinin altın İsrail'in o yıldızın üstüne oturmuş Özgürlük heykeli ve yıkılıyor. Yani bugünkü Amerika'nın bileşkesine bakarsan her şeyin İsrail'in varlığı için adamış bir ülke sanki. Başka işi gücü yok.
Evet.
Yahudiler ayakta tutan bir ülke gibi. Şimdi evet.
Aa, evet İsrail bayrağı. Şaşırdım hocam.
Bunu biz yapmadık yani şimdi.
Bunu yani izleyici yeni açıyorsa şu an televizyonu bu değil mi Amerika'da yapılmış Pet Goat çizgi filmi.
<laughs> Kanadalılar. Evet. Şimdi Türkiye'deki belli bir kesim var. Kendini ilerici zannediyor. Bilimci ve teknoloji falan falan böyle bir algı oluşturuyor. Bu da yapay zekanın ya da batıdaki bu şeytani aklın beyne attığı bir format. Ne bilimden haberdar, ne teknolojiden haberdar. Geçenki bizim programdan sonra biliyorsunuz Ekonomist kapağını benim çizdiğimi iddia ettiler.
Öyle iddia edenler oldu evet.
Efendim bir tane deli çıkmış, ekonomist eline bir resim almış onu konuşuyor diyorlar. Yani oysa ki o dünyaca ünlü Ekonomist dergisinin kapağı, ben çizmedim onu. Ayrıca ne demişlerdi? Da Vinci zamanda seyahat etti dediğimi söylüyor. Ben onu söylemiyorum ki, derginin içinde var. Dolayısıyla dünyadan ne kadar o izole, kendini ilerici zanneden insanların dünyaya ne kadar kapalı olduğunu gösteriyor. Bilimden ne kadar habersiz olduklarını ve hele hele de bunlardan çok habersiz olduklarını gösteriyor. Bu nedenle arkadaş.
Hocam bunu Türkiye'de bir tek siz anlatıyorsunuz böyle.
Yani bu nedenle bizim buradaki derdimiz
Bir de Ramazan Hoca anlatıyor.
Ben siyasetçi değilim. İş, para pul beklentim yok. Türkiye bunları anlamadığı müddetçe ilerleme şansı sıfır. Sıfır. Bir değil. Mümkün değil. Çünkü dünyadaki %1'lik bunlar. Para bunların ya. Şimdi ekonomisten bahseden adam para kimin? Nasıl aldı bu adam bu parayı ele? Hangi sisteme düzenekleri alıyor? Dünyanın %1'liği, dünyanın parasının %85'ine hakim. Ben söylemiyorum, bu tüm raporlarda var.
Doğru. Doğru.
İşte ben de bu adamın aklı nasıl çalışıyor bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu adam dünya 7,5 milyarın gözünün içine baka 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 paranın hepsini almış. E peki nasıl çalışıyor bu adamın aklı? Bir insan bunu merak etmiyorsa akılsızdır.
Doğru mu?
Ekonomiden bahseden biri dünyadaki tüm merkez bankaları da ortak, bizim Merkez Bankası dahil altın hisselerinin sahibi olan bir aklı ısrarla kaçırıyorlar.
Bize öyle hikayeler anlatılıyor ki hocam. Boş.
Olur mu öyle şey? Dolayısıyla şimdi burada bakın Amerika'nın altında
İsrail.
İsrail yıldızı. Şimdi ne oluyor?
Devam edelim.
Bak ben bunu çökertiyorum diyor. Biliyorsun ya. Gitti. Şimdi çocuk geliyor bakın.
Yeni bir çocuk.
Yılan sarılmış. Emriyor. Burada duralım.
Göz var hocam.
Evet. Şimdi o Deccal güya. <laughs> Tek gözlüdür o. Yani bunun paganizmle karşılığı Tanrı Horos'un, güneş tanrısı Horos'un gözüdür biliriz. O dolardaki piramitlerin tepesinde de var. O meşhur Horos'un gözüdür. Güneş tanrısı Horos'un gözü. Şimdi burada çocuğa bir yılan sarılıyor bakın.
Evet.
Bilgisayara bağlı.
Aa.
Yani biz sürekli programlarda ne diyoruz? Genom projesiyle artık cinsiyet eşitliği projeleri var. Nötr insan, iki kadın evlenirse aile, iki erkek evlenirse aile, çocuklar da benden diyor.
Burada o mesaj.
Tabii tabii. Yani geleceğe gösteriyor burada.
Çok ilginç. Devam edelim. Ama o gözle Deccal,
Şimdi gelecek bakın. Buradaki işte bu. O gözü gördük. Şimdi bu bir güya beynin içinde geçiyor. Deccal bu işte. Tek gözlü.
yani beynimizi esir alan bir durum.
Bakın işte beyni, bak biraz geriye gidilirse,
Geri gelin arkadaşlar. Geri gelin. Geri gelin. Hocam bu çizgi film değil. Bu korku filmi.
bakın çocuğun beyni yok.
Ha.
Anlabildin mi?
Beyin yani neyse söylemeyeceğim.
<laughs> İhtiyaç yok diyor yani.
Evet. Böyle bir nesil yetiştirmeye çalışıyor.
Çocuk üzgün. Evet. Bakın şimdi geçen programda söylediğim bir şey vardı. Bu yüzyılda insanlık için, ulus devletler için en büyük problem kendi halkı olacak diye. Çünkü kendi gençlerini yapay zeka ailesini, annesinden, babası, öğretmeninden daha iyi tanıyor. Devletinden daha iyi tanıyor. Devletler büyük büyük konuşuyor ama aşağıdaki gelen nesil bu tarafa gidiyor, devletler bu tarafa gidiyor.
Çok başka, evet.
Dolayısıyla şimdi Ukrayna'da bir komedyen seçildi mesela.
Hem de %65, %70 oyla geldi.
Halkın Hizmetkarı diye bir dizi vardı. 2015'te oynayan. O dizide kahraman o.
O kahraman.
Ukrayna'da.
Dolayısıyla ne gerçek ne sahte algıyı Tabii.
Karışmış durumda.
Ne demiştim geçen bir programda? 20 yıl sonra Lady Gaga Türkiye'den Cumhurbaşkanlığının adaylığını koysa şans olur demiştim, değil mi? Bu gidişle eğer önlem alamazsak. İşte Ukrayna'daki şey buna güzel bir örnek. Bir süre sonra karışıyor. Filmdeki öyle bir yerleşiyor ki zihnine.
Değil mi? Ukrayna'daki örnek yani Türkiye'nin Cem Yılmaz'ı gibi biri Ukrayna'da.
Tabii. Evet. Evet. Orada bir film var. Filmde sıfırdan bir öğretmen geliyor. Cumhurbaşkanı seçiliyor. Terörist, rüşvetçilere, efendim adam kayırıcılara karşı devletin o bozulmuş mekanizmasını düzeltiyor. Zihinlere yerleşmiş. Başrolde oynayan kim? Zelenski. Cumhurbaşkanı şu an olan kim? O da Zelenski. Aynı film kahramanı filmdeki rolünü gerçekleştiriyor. Dolayısıyla gelecek nesil ne sahte ne gerçek, ne doğru ne yanlış karıştıracak bir nesil.
Doğru.
Bizim eğer böyle giderse, bir kere daha çiziyorum. Aşağıdan bir nesil geliyor. Bir ideali yok, bir aidiyeti yok. 23 Nisan şeylerinde çocuk ne diyordu? Ben idealini soruyor, Alman vatandaşı.
Alman vatandaşı
Dolayısıyla bu eğitim sisteminin ürettiği şey de o. Biz Almancayı veya İngilizceyi öğrettiğimiz kadar İngilizleri ve Almanları da öğretmemiz lazım. İngilizce öğretiyoruz da İngilizleri öğretmiyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla Tabii tabii.
Onun aklını anlatmıyoruz.
Yani her tarafta İngiliz, İngiliz, İngiliz.
Bir hayranlık beslettiriyoruz onlara
Tamam. Tabii şimdi biz burada Anadolu'da bizim temel problemimiz ne? Dünyadaki ister pagan olsun, ister din kökenli pagan olsun, dinci olsun, Siyonist, Hristiyan, Evangelist, Katolik fark etmiyor. Hepsinin gözü bu topraklarda. Zaten Yeni Zelanda saldırısındaki silahın üstündeki şeyi gördüm. Niye?
Adam 1683'ü yazmış.
Çünkü tabii ne diyorum? Dini ve genetik ataları burada. Bu topraklarda. Yani bugün demin yarım kaldı batıcıysa Ermenistan'a Doğu Anadolu'yu, PKK üstünden İsrail'e vaat edilmiş toprakları, İstanbul'u da şeye vermemiz gerekiyor. Hristiyan dünyasına. Zaten talepleri bir ara çıkmıştı. İstanbul'u Türkler yönetemiyor. Önemli Yer, özel bir bölge.
Özel bir bölge.
Şu an Hala da onun peşindeler.
Vatikan tarzında.
Dolayısıyla Ermeni davalarındaki bu olmasının nedeni de biz Türkler Anadolu'dan süreceğiz. Türkiye'de bir karışık ve kaos olursa NATO işgal edecek. Yardım bahanesiyle işgal ettiğinde Ermenilerin topraklarını büyük bir tazminata mahkum ederekten topraklarını alacak. Plan bu. Olur mu? Biz zafiyete düşersek olur. Çünkü
Birazdan Türkiye'yi değerlendirelim hocam istiyorsanız. Bir devam etseniz arkadaşlar. Bu çizgi filme devam etsenize. Çünkü Türkiye üzerinde büyük planlar var birazdan.
Şimdi bu görüyorsunuz. Üçgen var yine şeyin, marketlerin, pazarın.
Hocam burası neresi patladı?
Bu bir cami. Kargalar şey yapıyor. Dolayısıyla cami meşhur bir cami. Muhtemelen bu mescid-i Aksa'yı patlatacaklar.
Öyle mi?
Tabii. Zaten burada dursunlar.
Bir dakika durun arkadaşlar.
Evet. Buradaki şey şu.
Katedralin, Paris'teki katedralin olduğu gece Mescid-i Aksa'da da bir yangın oldu değil mi?
Oldu.
Aynı anda olması enteresan. İsrail Mescid-i Aksa'nın altında arkeolojik kazı yapıyor. Buradaki amaç ne? Mescid-i Aksa'nın altında Süleyman Tapınağı'nın olduğunu düşünüyorlar bir bölümü. Onu yıkıp Süleyman Tapınağı'nı yeniden inşa etmek istiyorlar. Bu inşa edilmeden İsa Mesih yeryüzüne gelmez diyorlar. Evangelistler de buna inanıyor. Dolayısıyla Mescid-i Aksa'yı bir şekilde yıkmak istiyorlar. Bunu da bu şekilde saldırıyla yıksalar İsrail'in orada varlığı belli olmayabilir.
Çok büyük tepki olur.
Çok büyük tepki olur. Doğal görünümlü depremlerle bu işi yapmak istiyorlar. Deprem.
Hocam bu gece öyle şeyler söylüyorsunuz ki yani.
Onun için de arkeolojik kazı yapıyorlar altında. Zaten kendi simülasyonlarını yapmışlar. Mescid-i Aksa'nın yerine tura gidenlere gösteriyorlarmış. Tapınağı üçüncü kez yapacaklar. İki kez yıkıldı. Şimdi üçüncü kez bu tapınak olmadan bunların bu inançları olmuyor. Yani ne evangelistlerin <laughs> oluyor, ne Siyonistlerin oluyor.
Evet.
Şimdi Habsburgların temsilcisi Otto von Habsburg vardı. Amerika'da öldü 93 yaşında. İlk İsrail kralı olmadığım için üzülerek ölüyorum diyor 90'lı yıllarda. Habsburg Avrupa'daki en büyük hanedan. Bunların Büyük İsrail Krallığı'nda ilk İsrail kralı olamadığım için gözüm açık gidiyor diyor.
Evet. Devam edelim arkadaşlar.
Dolayısıyla şimdi burada anne çocuk kucağında ağlıyor.
Çocuk kucağında, evet.
Bu
Bir gözü çıkmış hocam orada.
Evet bakın orada böcek geçti ya.
Evet.
O da Mısır paganizmde yeniden doğacak.
Böcek mi?
Ha, böcek onu temsil ediyor. Yani yeniden doğacak. Tüm çocuklar yeniden bir hayat bulacak.
Yeniden. Anladım.
Evet, şimdi burada, Evet.
Devam ediyoruz.
Elinde silah var. İşte yine lotus çiçeği geliyor.
Yine lotus çiçeği geldi.
Nereye düştü? Bakın durun burada.
Durduk.
Burası orak çekiç. Aşağıda orak var.
Evet, aşağıda da çekiç var.
Yukarıda çekiç var.
Ha, yukarıda çekiç var.
Burası, bu da Latin.
Ne demek hocam o?
Yani orak çekiç küp olabilir bu. Orak çekiç Latin. Küba'nın başına bir iş getirecekler muhtemelen.
Allah Allah.
Yani, yani Güney Amerika'yı temsil eden bir şey.
Venezuela gibi olabilir. Evet, devam edelim.
Komünizmin orada şeye batacağını.
Komünizm sanki batıyormuş gibi gösteriyor.
Evet, Yani. Şimdi burada Evet, tanklara karşı bakın Çinli bir figür var burada.
Tanklar yürüyor hocam. O bir dakika.
Tanklara karşı duruyor.
Evet, bir dakika. Bu yani Çinli bir figür değil mi? Tanklara karşı duran.
Evet.
Devam
Şimdi burada İsa Mesih çıktı sahneye.
Hayda.
<laughs> Bakın ama
Hakikaten İsa Mesih.
Evet, bakın yine piramit var alnında. Burada da uyuşturulmuş gibi. Ve bu çocuğa saldırmaya devam ediyor şey.
Deccal.
Deccal ve ateş geliyor. İsa Mesih.
İsa Mesih kurtarıcı olarak mı geliyor hocam?
Evet, ama sahtesi. Gerçeği değil.
Sahte İsa Mesih.
Tabii sahte Mesih.
Siz hologramla İsa Mesih yapacaklar demiştiniz.
Tabii.
Biraz ona benziyor hocam.
Tabii ona benziyor, evet. Geliyor. İsa şimdi burada balık figürü var ya. Şimdi Bakın durdu.
Durdu. Balıklara gelin.
Evet, balıklar da işte sıkça İncil'de işte balıklarla besledi. Bir keresinde 155 balık tuttu gibi İncil'de şeyler var.
Çok fazlaca ifade geçer balıklarla ilgili.
Evet. Yani balıklarla havarileri besledi.
Bu arada şunu belirtelim. Bu çizgi filmi niye izliyoruz? Notre Dame'ın saldırısından önce yapılan bir çizgi film bu.
2012'de.
Notre Dame'ın yangını var çizgi filmin sonunda. Birazdan geliyor.
Ama cami yangını da var işte. Burada daha cami yangını gelmedi.
Cami de var, evet. Evet.
Onun için ben onu Mescid-i Aksa olarak düşünüyorum. Evet, devam edelim.
Yani Mescid-i Aksa'ya dikkat edelim.
Evet.
İsa Mesih geldi.
Uyuşturulmuş. Bakın bu şimdi buradaki olaylar insan beyninin içinde devam ediyor. Öyle de o kadar çok farklı, bunun içine girsen o kadar çok farklı konu var ki. Çok temel birkaç şeyi vurgulayıp Türkiye'ye döneceğiz. İşte burada robotlaştırılmış insanlık var.
Oo.
Evet. İsa Mesih eliyle şöyle bir şey yaptı. Hepsini öyle bir sihir tozu attı ki hepsini kendine getirdi. Bak çocuk kalktı.
Çocuk kalktı. Bilinçsiz olan.
Bilinçsiz olan. Yeniden neşelendi çocuklar.
Hocam Mevlana figürü.
Evet. Tüm dünya çocukları işte Rumi.
Gelin arkadaşlar gelin.
Evet.
Evet, devam ediyor. Ya da devam edin, devam edin.
Evet. Şimdi yine burada bir o bombalanan cami bu. Güya.
Hocam neden Mevlana figürü kullanılmış?
Yani burada dursun bu şu.
Birleştirici anlamında.
Dinler arası diyalogda Mevlana figürü üstünden gidiyorlar. Madonna da hatırlarsanız bir film çekecekti Mevlana ile ilgili.
Evet, doğru.
Ne olursan ol gel diyor ya Mevlana. Onu kendilerinin lehine farklı kullanacaklar. New Age akımların ana fikri kaynağı olarak kullanacaklar. Tersinden kullanacaklar. Onun için Rumi FETÖ'nün Amerika'da Rumi forumu var.
Evet.
Onun başında kim var?
Kim var hocam?
Henry Barkey. Henry Barkey kim? Graham Fuller'ın yardımcısı.
CIA Orta Doğu şefinin yardımcısı.
Evet. Henry Barkey 15 Temmuz gecesi adadaydı.
Aa tamam. Büyükada'da.
Evet. Giderken de bir çan bırakıyor. Pensilvanya yazıyor üzerinde. Ben gördüm çanı.
Nerede bırakıyor hocam çanı?
Otelde bırakıyor.
Siz gördünüz o çanı.
Gördüm. Elime aldım, baktım, inceledim.
Pensilvanya yazıyor.
Evet, Pensilvanya yazıyor çanın üstünde.
Evet.
Hocam mesaj büyük.
Yani dolayısıyla şimdi Rumi formu üstünden, FETÖ üstünden bir dinler arası diyalog. Oradaki gelmek istedikleri nokta da şu. Aynı Tanrı'nın çocukları mıyız? Evet. Bizi ayıran ne peygamberler? Onları çıkartacak ne olur? Tanrı bir kalır. Onu da Horos'a bağlayacaklar. Yani pagan şeyine Evet.
Hocam FETÖ'nün de yapmak istediği buydu. Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. O gelecekten haber veren çizgi film.
Evet.
Bir iki dakika reklama gideceğiz bu arada.
İşte çocuklar neşelenmiş güya İsa Mesih'in onlara el atmasıyla beraber oynuyorlar, şenlenmişler ve
Yine İsa Mesih.
şimdi İsa Mesih lotus çiçeklerini görüyorsunuz ve şimdi kendine geldi. Kendine geldi. Nasıl bak alnında göz var görüyorsunuz ya.
Evet.
Uyuşturucu şeyi gitti. Göz güneş tanrısı.
Bir dakika burada durun. Şu gelseniz hocam. Böyle bir dakika. Bir dakikamız da var zaten ama çok kısa.
Evet. Evet.
Tam kilit noktaya geldik çünkü. İsa Mesih üzerinde göz var.
Tanrı Horos'un gözü. Güneş tanrısı. Bakın var ya burada.
Güneş tanrısı.
Tabii. Amerikan dolarının üstündeki göz, tüm piramitlerdeki göz de odur.
Evet. Ve arkasında hocam
Evet. Şimdi burada katedral var.
Notre Dame, yani 2 hafta önce yangının çıktığı yer var.
Evet. Evet.
Oynatın arkadaşlar.
Evet. Bakın şu kuleye bakın. Aynı şekilde bir benzer şeyini koymuştuk. Bir video daha göndermiştim. Bak bu kulenin yıkılışını seyircilerimiz televizyonlarda hatırlasın.
Aynısı yıkılıyor.
Aynı şekilde yıkıldı.
Hocam o nasıl olur peki ya?
Yani kule ya sağa yıkılacak ya da sola yıkılacak.
Yani bu kadar da olması.
Dolayısıyla bu da sağa yıkılmış. Gerçeğinde de sağa yıkıldı. Filmde de sağa yıkılıyor. Sağa yıkılıyor.
Ve bu bakın saldırıdan çok önce yapılmış bir çizgi film.
2012 yılında yapılan bir film bu.
2012.
Evet.
Devam edin. Yıkılsın. Yani müziği de gizemli hocam.
Tabii. Yani bu filmde İsa Mesih yine su geliyor.
Ve bir güneş çıkıyor hocam.
Evet, piramitler yanıyor görüyorsunuz orada.
Piramitler yanıyor teker teker.
Şurada. Teker teker.
Tamamen yeni bir dünya hocam.
Yeni bir dünya.
Yeni bir dünya.